Dünya tarihi isimleri çok da bilinmeyen fakat tarihe dolaylı ya da direkt etki etmiş insanlarla doludur. Almanya'yı karanlığa gömen Bektaşi videosunda bahsettiğimiz Hitler'i yaratan adam olarak bilinen Thule Cemiyeti'nin kurucusu Baron von Sebottendorf buna iyi bir örnektir. Bu ilginç insanlar birbirleriyle temasa geçtiklerinde tuhaftır ama ya dostluk kurmuşlar ya da amansız bir düşmanlık gütmüşlerdir. Bu oluşan dualitede Alman diktatörün karşısına dikilen Joseph Stalin'i yetiştirdiği efsaneleri anlatılan George Gurdjieff'in yarattığı etki de oldukça önemlidir. Bu ünlü ezoterist bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Kafkas topraklarında dünyaya gelmişti. Rum bir baba ve Ermeni bir annenin çocuğu olan Gurdjieff, ilk yıllarını Osmanlı Devleti'nin doğu uçlarındaki Kars şehrinde geçirmişti. Çocukluğunda hem Rus hem de Yunan keşişlerden dersler almıştı. Hatta ilerleyen yıllarda ilk öğretmeninin tarihin en gizemli kardeşliklerinden biri olan Essenilerin bir üyesi olduğunu iddia edecekti. Gurdjieff'in bu tuhaf kaderi onu sonu gelmez maceraların içine itmeye kodlanmış gibiydi. Karakter olarak da öğrendikleriyle tatmin olmayan oldukça meraklı biriydi. Daha ilk gençlik yıllarında kendisi gibi meraklı ve maceracı yirmi bir kişiyi etrafına toplamış, Gerçeği Arayanlar isimli bir grup kurmuştu. Grubun planını da kendisi çizmişti. Bu plana göre bu yirmi bir kişi dünyanın gizemlerinin peşinde dört bir yana dağılacak ve daha sonra bir araya gelip devasa bir bilgi havuzu oluşturacaklardı. Fakat zamanın ruhu oldukça karanlıktı. Devletler birbirleriyle savaşın eşiğindeydi ve Osmanlı Devleti son zamanlarını yaşamaktaydı. Bu amaçla yola çıkan maceracıların birçoğu geri dönemedi. Gurdjieff ve arkadaşı Pogosyan keşfetmeye önce kendi çevrelerinde başlamışlardı. Anlatıya göre Kars şehri yakınlarında bulunan Ani harabelerinde kazı yapan genç araştırmacılar bir tünelin girişini keşfettiler. Bu tünelin içinde buldukları parşömenler onlarda Babil topraklarına gitme isteği doğurmuştu. Bunun üzerine arkadaşıyla beraber medeniyetin beşiğine doğru yola koyuldular. Fakat Mardin yakınlarında bir örümcek tarafından sokulan Pogosyan'ın rahatsızlanması üzerine Nusaybin'de bir Nasturi rahibin evine sığınmak zorunda kaldılar. Nasturi rahip bu iki tanrı misafirini ağırlarken onların hikayelerini de öğrendi. Rahibin de anlatacağı ilginç bir hikayesi vardı. Söylediğine göre rahibin elinde atalarından miras kalan oldukça eski bir harita bulunmaktaydı. Haritada Mısır ülkesi resmedilmişti. Sfenks'in yeri doğru bir şekilde işaretlenmişti fakat piramitler haritada yoktu. Rahip oldukça zengin bir Rus lordunun bu haritanın peşinde kendisine kadar ulaştığını fakat adama güvenemediği için haritayı ona göstermediğini anlatır. Adamın Mısır'a doğru yolculuk ettiğini söyler.
Maceracılarımız bu gizemin etkisinde rota değiştirip Mısır'a doğru yola çıkarlar. Mısır'da çeşitli işlerde çalışırken bir taraftan da Antik Mısır'ın gizemlerinin peşinde koşarlar. Kader yine müdahalesini yapar ve bir gün Nasturi rahibin bahsettiği zengin Rus'la tesadüf ederler. Bu adam Gurdjieff'e enteresan bir tavsiyede bulunur. Adamın anlattığına göre Asya'da, Afganistan topraklarında faaliyet gösteren gizemli bir tarikat vardır. Sarmon tarikatı denilen bu ezoterik topluluk birçok gizemi ve bilgiyi özünde saklamaktadır. Gurdjieff'e bu topluluğa ulaşmayı denemesini tavsiye eden adam, genç maceracının hayatında bir kırılma noktası yaratır. Tek başına Afganistan çöllerine kadar giden Gurdjieff bu tarikata ulaşır ve yedi yıl boyunca çeşitli testlerden geçerek kadim bilgileri elde eder. Bu noktadan sonra Gurdjieff'in hayatı araştırmacılar için daha sisli bir hale gelir. Seyahatlerinin kronolojisi net olmamakla beraber bu yedi yıldan sonra İstanbul'a gittiği, orada Galata Mevlevihanesi'nde semalara katıldığı bilinmektedir. Oradan da Gürcistan'a gidip Tiflis Papaz Okulu'nda dersler verdiği anlatılır. Gurdjieff bu okulun en başarılı öğrencisi olan Joseph Jugashvili ile de bu dönemde temas eder. Genç papaz adayı Joseph, hocasından öylesine etkilenir ki onun ayrılması sonrası son sınavlarına dahi girmez ve okulu terk eder. Dünya bu çocuğu daha sonraları Joseph Stalin olarak tanıyacaktır. Gurdjieff'i anlatan yazarlar onun doğuştan gelen psişik yeteneklere sahip olduğunu iddia ederler. Kimilerine göre ise bu kabiliyetler ona Afganistan'da inisiye olduğu gizemli tarikat tarafından hediye edilmiştir. Yazar Adrian Geoffrey Gilbert'e göre Gurdjieff, antik zamanlarda yaşamış bazı toplulukların bugün yaşayanlardan çok daha ileri seviyede olduğuna inanmaktaydı. Gurdjieff'in müritlerinden biri olan John Bennett'a göre, ki biz bu herifi işkenceci Bennett olarak biliriz, Gurdjieff bu fikri Sarmon tarikatında geçirdiği yıllar sonrası edinmişti. Ona göre bu tarikatın kökü tahmin edilenden de eskiye dayanmaktaydı. Öyle ki bu kişiler Babil esareti sırasında ünlü filozof Pisagor'u da inisiye etmişlerdi. Gurdjieff, Pisagor'un Babil macisine inisiye edilmesi efsanesine öylesine ikna olmuştu ki daha sonra kuracağı akademisine model olarak Pisagor okulunu tercih edecekti. bin dokuz yüz yirmili yıllarda Avrupa'ya ulaşan Gurdjieff, Fransa'da kendi ezoteri okulunu kurdu. Bu okulda Sarmon tarikatının gizemlerini öğretmekteydi. Gilbert'e göre bu antik okulun kökenleri Asya'da değil Anadolu'daydı. Bir zamanlar Kuzey Mezopotamya'da gelişip yayılan ve daha sonra yok edilen Hristiyan Gnostik okulundan geriye kalan bilginin saklandığı yer işte bu okuldu. Sıkı bir çalışmanın ve iz sürmenin sonucunda bu antik okulun liderini bulduğunu iddia eden Gilbert, bu kişinin Komagene Kralı birinci Antiochos olduğunu iddia etti. Bu tarikatın asıl merkezi ise Nemrut Dağı'nda gizliydi. Bu durum hakkında henüz keşfedilmemiş tünellerin bulunduğu söylentileri bulunan Nemrut Dağı'na olan ilgiyi arttırdı. birinci Antiochos'un kayıp mezarı belki de birçok sırrı da kendisiyle beraber saklamaktaydı.
Gilbert, Edessa'nın yani günümüzde Urfa olarak bilinen yerin tıpkı Mısır'ın da olduğu gibi Orion bilgeliği ile ilgili bir merkez olduğu kanısında. Gurdjieff'in izlediği rotanın Orion'da birleşmesi sürpriz değil. Zira bu meselelerle alakalı hangi konunun derinine inerseniz inin, eninde sonunda kendinizi Orion ve Sirius dualitesinin bir köşesinde buluyorsunuz. Bu gizemli ezoteristin Anadolu ile Mezopotamya'da Melamilikten etkilendiği ve başta Hekimbey olmak üzere birçok tanıdık şahsiyetle yakın ilişkiler kurduğu malumdur. Bu Hekimbey isimli zat sıradan bir kimse değildir. Gurdjieff'in kitabına Olağanüstü İnsanlarla Karşılaşmalar ismini vermesi de boşuna değildir. Bu meseleyi merak edenler ismi geçen kitabı okuyabilir ya da aynı isimle uyarlanan sinema filmini seyredebilirler. Derinlemesine araştırmak isteyenler ise Halidi Bağdadi ve Hızır Tezkeresi meselelerine yoğunlaşabilirler. Bu anlatının ucu Zigzag öğretisi ve Hans Eiberg gibi tiplere ulaştığı için biz bu konulara pek girmek istemiyoruz. Bu noktada Gurdjieff'in yoluna odaklanmanın daha önemli olduğu kanaatindeyiz. Gurdjieff insanın uykuda olduğunu söyler. Dünya ise içinde tıkılı kaldığımızın farkında bile olmadığımız devasa bir kafestir. Çoğu insan bu tutsaklığın farkında bile değildir. Farkına varan her aklı başında kişi bu tutsaklıktan kurtulmak ister. Bu kurtuluşun yani aydınlanmanın ise dört gerekli şartı vardır. Öncelikle insan özgür olmadığını, tutsak olduğunu kabul etmek zorundadır. Bu kabul kendince bir aydınlanmadır. Yapılması gereken ikinci şey daha önce bu kafesten kaçabilmiş olan kimselerden yardım almaktır. Burada erenlerin, kırkların, yedilerin, bilgelerin, bir diğer deyişle Hint teolojisinde Nirvana'ya ulaşmış ulu kişilerin anlatılarının ve sırlarının peşinden gitmek kastedilmektedir. Üçüncü şart ise bu adına dünya denilen hapishaneden kaçışın tek başına mümkün olmadığını söyler. Bu yüzden kendi enerjinize yakın, uyumlanabileceğiniz kimselerle bir araya gelmeniz gerekmektedir. Ve son olarak bu yol büyük bir çalışma ve çaba gerektirir. Bu uğraşın belirli bir amaca yönelik ve şuurlu olması gerekmektedir. Gurdjieff'in meşhur dördüncü yolu aslında tam olarak budur. Bazen tırmanılan bin basamaklı bir merdivenin sonundaki manastırda aradığımızı şehrin göbeğinde bir dost sohbetinde hiç beklemediğiniz bir anda bulabilirsiniz. Fakat bu yol o bin basamaklı merdivenden daha az engebeli değildir. Jung'un ünlü deyişinde olduğu gibi, kendi tutkularının cehenneminden geçmeyen insan asla onların üstesinden gelemez. Gerçek yalnızca ona hazır olanlar içindir der Gurdjieff ve ekler. Uyanış ancak onu arayanlar, isteyenler ve kendileriyle mücadele etmeye hazır olanlar için mümkündür.
Yalan mı lan? Köle değil misin?